Miladi 1400 yıllarında Buhara'dan gelip buradan Horasan'a geçip Horasan'dan Anadolu'ya geçiyor ve Anadolu'dan bu Keles Dedeler Köyü'nü, Bursa Keles Dedeler Köyü'ne yerleşiyor ve o zaman bu yörede müşriklerin yaşadığı biliniyor. Müşrikleri İslam'a davet ediyor Selahattin Buhârî Hazretleri. Burada senin bir evliya olduğunu bilelim ki şuradan bir su çıkar. Asasını vuruyor ve oradan su çıkıyor. Ama buna teşvik olmuyorlar. Müşrikler diyor ki bir alamet daha göster bize. Diyorlar ki fırına gir yan, gir. Yanan fırına giriyor ve yanmıyor. Tabii kimi müşrikler İslam'ı seçiyor, kimi olmuyor. Olmadığı gibi olmayanları buradan kovuyor. Halen burada taşlar var. O günlerden beri burada davul çalınmaz. Zurna çalınmaz. Ramazan dahi olsa Emir Sultan'ın kardeşi olduğunu söylüyorlar. Dahi orada da davul çalınmıyor. Bu günlerden beri, 1400 yıllardan beri kendi sağlığında bu hastalığı yaralıları, çene felçlileri, çocuğu olmayanları, çok konuşamayanlar, çok vesaire hastalıklar geliyor buraya. Allah da buna, Cenab-ı Allah bunun suyu hürmetine şifa veriyor. Herkes de şifasını buluyor. O günden beri burası bu hizmeti vermektedir. Eşi yanında Üstad Sultan, çocukları dışarıda mezarın yanı başında. Bugünlerden beri burası her hafta, her gün, pazar günleri dair dolup taşıyor. İnternetten duyanlar geliyor. İstanbul'dan, Balıkesir'den, Eskişehir'den, Almanya'dan bile duyup gelenler var. Ama gelenler de şifayı bulup gidiyor. Burası böyle devam edip gidiyor.
Çok teşekkür ederiz Hacı amca.